Bizi oraya indirdi yalnız baraja. Oradan geri döndü, onu götürdü. Baraja vardık baba.
Barajdan vazgeçme yok yani. Gene de gidiliyor.
Yok, gene de gittik baraja.
He.
Vardık baraja. Hmm, o zamanın valisi, o zaman ee, Kahramanmaraş valisi Necmettin Karaduman gelmiş. Maraş'ın valisi var dediler. Adana'nın valisi bilmem ne işte filan. Birkaç vali gelmiş. Barajın kapısını indirdiler uzatmayak. Başına vardık şöyle bakıyoruz. Kapı indi dediler. Deneyek ne olur bir santim yukarı suyun kabardığı belli olmam baba. Olmuyor.
Olmaz.
Öyle hiç belli değil. Bekletme. Ama su altından biraz azaldı. Akan su azaldı.
He, tabii.
Tamam tamam gel.
Ulan oradan millet böyle bir demirden kanca yapmışlar. Suyun içinden böyle demir topluyorlar. Demir etkisi. O baraj bağlanırken de demirler atılmış. Barajın içinin her yeri demir. Şöyle bir kucak böyle demir toplayanlar.
Gel anam gel şuraya kocanın yanına gel gel.
Çeşitli demirler toplamışlar.
Şuraya geç gel.
O yana baktık, bu yana baktık kardeş. Öğlen sonu oldu.
He.
Bir hava soğuk, bir hava soğuk tarih edilmez.
He.
Acımızdan öldük, gedek baba dedik. Yukarı, depiye yukarı çıkıyoruz. Biz şeyin içine indik ya, barajın bağlandığı yere aşağı indik. Yukarı çıkıyoruz.